Ah, ya mama gidiyor.
Sev hadi. Sev babacığım.
Bacağı pis oldu.
Kafasından tarafa geç. Aynen sev şimdi. Bir şey yapmaz, sev oğlum.
Aa, gidiyor ki ama.
Sen git yanına.
De, tamam.
Gördün mü? Bir şey yapmaz. O senin arkadaşın.
Tamam.
O senin arkadaşın oğlum.
Ne? Biliyorum ya, mama gidiyor.
Elini üstüne silme, yıkayacağız. Sen kafasını sev.
Ha.
Zeytin nereye gidiyorsun?
Baba
Hadi devam et biraz daha sev.
Bir saat seviyor.
Sev oğlum. Bir şey yapmaz. Seninle oyun oynamak istiyor.
Baba çitin acıttı.
Acıktı mı oğlum?
Acıttı, otuyor.
Ot yer. Ha, okşa kafasını öyle ha. Öyle yavaş yavaş öğrendim biliyor musun?
Ya mama gidiyor.
Bak abi öyle gördün mü? Sev oğlum hadi. Hı hı.
Ah. Yok baba.
Sen geç sev sen sev. Ben seni devam eder misin? Ben seni videoya çekeceğim.
Baba çitin acıttı.
Acıktı mı oğlum?
Acıttı, otuyor.
Sorsana Zeytin'e canı ne çekiyormuş, ne verelim? Evde çorba yapalım mı Zeytin'e, sor bir.
Evde çorba yapın. Acıkmış.
Bak benim yanıma gördü, gördün mü? Hadi sen sev şimdi.
Ya mama.
Hadi sev oğlum Zeytin'e.
Yok. Sen? Baba çitin acıttı.
Acıkmış mı oğlum? Tamam yesin oğlum mama. Sen okşa onu. Elini üzerine silme, tamam mı? Elini yıkayacağız, üstünü silme kesinlikle. Tamam mı? Hadi geç. Sev Zeytin'i.
Baba çitin acıttı.
Tamam sen mama ver. Ot ver, ot yesin o biraz.
Tamam.
Hı. Kopar ver onu hadi.
Çitin'e.
Ver o yer. Yedi mi oğlum?
Ay, yedi.
Tamam babacığım.
Baba bunu.
Hadi biraz da okşa kafasını.
Baba bunu sevmiyormuş.
Onu ot sevmiyor, ot yemiyor oğlum. O ciğer yer. Sen zeytini okşasana. Hadi sev zeytini biraz.
Ay. Baba yemek açıldı. Çitin burada. Şunlardan değil. Al çitin. Yiyor baba.
Yiyor mu?
Bu bilsin. Al çitin. Baba çitin ben onu yiyorum. Al çitin.
Hadi zeytini kovala. Kovala zeytini. Kovala kovala. Kovala kovala, koş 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 koş. Hadi kovala.
Aç çitin. Aç çitin.
Ver yesin oğlum. Yemiyor mu? Onu yemez babacığım. Ciğer yer.
Bütün şunlardan mı vereyim? Aç çitin.
Ne yaptı?
Baba bunu yemiyor.
Onu sevmiyor.
Sevmiyor.
Hı? Hadi eve gidelim. Zeytin biz gidiyoruz. Bay bay yap Zeytin.
Baba.
Zeytin. Bak sana oyun bekliyor. Gel oyun oynayalım.
Tamam oyun onu.
Zeytin nereye gidiyorsun? Bize gelelim mi? Hadi Zeytin takip edelim.
Tamam. Tabii onu.
Nereye gidiyormuş Zeytin? Saklandı. Zeytin bize oyun yapıyor. Zeytin bize oyun yapıyor. Çınar Zeytin bize oyun yapıyor.
Baba topu pis oldu.
Zeytin nereye? Hadi oğlum.
Tamam tabii dedim.
Hadi Zeytin. Nereye gideceğiz Zeytin? Sen.
Baba topu pis oldu.
Ne? Elini tam yıkayacağız, sürme üstüne. Zeytin nereye gidiyorsun?
Ver baba.
Biz de gelelim mi Zeytin?
Tamam tabii dedim.
Takip edelim mi Zeytin'i?
Tamam. Çiçek inekte yanına gidiyormuş.
Nereye gidiyor oğlum? İneklerin yanına mı gidiyor?
Evet, inekler yamağına şurada. Baba çiçeğin neyi yamana gidiyor.
Oğlum orası çamur ama biz giremeyiz. Zeytin orası çamur, biz giremeyiz. Bu tarafa gel. Söyle Zeytin'e eve gel, bahçeye gelsin oğlum. Babacığım.
Çiçeğin bahçeler.
Hadi gidelim. Zeytin gel. Koş bahçeye gidiyoruz. Zeytin.
Çiçek.
Gel.
Baba dermiyor.
Niye gelmiyor?
Ben çiçek.
Zeytin hadi gel. Pis, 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 pis. Zeytin bahçeye gidiyoruz. Koş. Zeytin.